Saklansın.
Sen mi sayacaksın? Hadi say bakalım baban saklansın.
Hadi baksana. Say bakalım.
Hadi say anneciğim.
Bir, iki, üç, beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Üç, dört, dörtten sonra beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, söbe. Saklanmayan ebe.
Evet.
Hadi bakalım Osman Eymen babasını bulmaya çalışacak. Hadi bakalım.
Yok burada.
Nerede babam bakalım? Yok mu anne? Masanın altına baktın mı?
Yok.
Yok. Mutfağa bakalım.
Yavaş.
Mutfağa bakalım, mutfağa. Yok masanın altına. Kapının arkasına bak. Kapının arkası. Şuraya bak. Şuraya bak. Şuradaki sandalyenin arkasına, altına bak. Yok mu annem?
Yok. Yok.
Yok mu? Burada mı? Koş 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 sobe.
Evet.
<laughs>
Şimdi sen sal.
Dur Osman Eymen.
Şimdi sen sal. Baba. Saklanacağım ben.
Hayır hayır.
Tamam say.
Saklanacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Nereye saklandın anneciğim?
Önüm, arkam, sobe.
Saklanmayan ebe. Hadi bakalım Osman Eymen'i bul babası. Çok yaşa kızım.
Nerede bu çocuk? Aa, buradaymış.
Aa, çabuk çabuk çabuk.
Allah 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 Allah
<laughs> Yakalayacağım
Evet.
Allah.
yakalayacağım.
Şimdi ben sayacağım.
Osman Eymen eve yaptı.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş.
Ben atletiyim olmaz. Ben atletiyim olmaz. Yüklemek yok.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi baba. Hadi.
Koş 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 koş.
Allah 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 Allah. Aa, Osman Eymen beni buldu.
Sobe.
Şimdi sen sal.